Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Tabii ilçemizdeki tesislerde, modern tesisler ilk defa mı girdiniz bilmiyorum.
Bura Maya ilk defa
Maya Otel'e. Bu zaten 3-4 aylık bir geçmişi var. Ama kaplıca olan, daha doğrusu termal mahliyeti olan en büyük yatak kapasitesi
Malatya'da aynı zamanda Merkez Hakem Komitesi üyesi. Türkiye Futbol Federasyonu beraber çalışıyoruz. Merkez Hakem Komitesi ile dernek arasındaki köprü görevini yürütüyor. Şu andaki Merkez Hakem Komitesi Başkanı ve bir üye bizim dernekten oraya geçti. Dernek yönetiminde Zafer Bey'i bıraktık orada.
geçildi ama bilmiyorum sonra ne yapmak lazım bilmiyorum.
Hayvan sadakasını verdim Çok kazanıyor.
Yani değil mi? Sizi beklerken aşağıda onu da konuştuk biraz. Şimdi sağ olsun tabii Süleyman Bey de onun amiri pozisyonunda bu Antalya'da dönem tatilinde işte takımlara özel yani sandık değerleri var burada.
Özel
Her biri birer değer. Kabul buyurursanız.
Biraz geriden alabilir miyim?
Evet.